Merhaba hanımlar. Bugün size nasıl künye yapılır iğne oyasından onu göstereceğim. Basit, güzel, kibar bir model. Şöyle göründüğü gibi. Kendime göre yaptım bunu. Şu şekilde istediğim renkleri kullandım. Zincir çektim. Teknik olarak kare düğüm, üçgen düğümden oluşuyor. Şimdi nasıl yapılacağını anlatacağım size. Klipslerimi takmadım. Siz görün diye şimdi takacağım. Şimdi şuradan nasıl başlayacağız? Onunla başlayalım, göstereyim. Bunu ben herhalde galiba yaklaşık 17 santim ya da 20 santim kadar ördüm. Ama siz tabii ki yapacağınız kişiye ya da bileğinizin boyuna göre ölçersiniz ya da şu kadar yaparsınız. Diğer kısımlarını zincirle süsleyebilirsiniz. Boncuk takabilirsiniz. Tekli zincir çekebilirsiniz. Bu tamamen sizin üreticiliğinize bağlı. Şimdi zincir çekerek başlayalım. Yeşil ipimizle başlayacağım. Şöyle. İğne oyasında olmazsa olmaz sihirli halkamızla başlıyorum. Sihirli halkamı oluşturdum. Nasıl oluşturuyorduk? Şu şekilde oluşturdum. Bir tane zürafa yapıyorum. Şu şekilde battım. Ben mini müge yaptım çiçeklerimi ama siz gelincik, bir tane gelincik ya da 3 tane minik gelincik, farklı farklı yerleştirmeler yapabilirsiniz. Sarmal şekilde sırayla ya da bir kendinize göre bir dizayn yapabilirsiniz. Buna papatya da çok yakışıyor. Gelincik yakışıyor. Minik gruplu güller yakışıyor. Böyle çıtır çıtır güzel çiçekler hoş duruyor. Papatyayı da deneyebilirsiniz. Papatya da güzel duruyor. Şimdi bir tane zürafamı yaptım. Çeviriyorum halkamı. İki tane batacağım aynı yere. Zürafalarınız ne kadar sıkı olursa işiniz o kadar güzel olur. Burada kare düğüm tekniğini kullanıyorum. Öğrencilerim izliyorsa beni anlayacaklardır ne demek istediğimi. Çünkü teknik olarak anlattığım için. Şimdi kare düğüm uygulayacağız zincirimizde. Şimdi artırıyorum. Artırırken ne yapıyordum? Zürafamın içine batıyorum. Burayı tamamen sıfır dönmüyorum. Birazcık şöyle batacak şekilde tam zürafa boyu batıyorum ki diğer sırada batayım. Eğer ki sıfır dönersem kesmiş olurum ve batacak yer bulamam. Çekiyorum. Her seferinde bir tane artıyor. 1 ile başladım. Şu an 3'e çıktım. 4'e kadar çıktım. Kendim bu kalınlıkta istedim. Ama siz bunu değiştirebilirsiniz. Daha ince ya da daha kalın yapabilirsiniz. 3 oldu. Bu üçü bir sıra daha düz öreyim, artırmayayım. Artırmamak için burayı ne yapacağız? Sıfır döneceğiz. Şu şekilde.
2. Bu dip kısmına çok takılmayın çünkü klipsler orayı kapatacak. Hani hatalar orada kalacak. Çok da olup olmadığını takılmayın. Çünkü oradaki sorun bizi çok ilgilendirmiyor. Klipsin içinde kalacak. Şimdi 3 ile 4 olacak ilmeğim. Artırıyorum. 1. Sayarak gidin ki kafanız karışmasın. 1, 2, 3 ve 4. 4'ü yaptık. 4'ü bir süre sabit gideceğiz. Artırmayacağız, eksiltmeyeceğiz. Sabit gidebilmemiz için dönüşlerimizi birazcık hafif büyük yapacağız. Yani sıfır yapmayalım ki dönüşte orayı kaçırmayalım. 2. Birazcık sabit düz gideceğiz. İstediğimiz ölçüde, bileğinizin ya da yapmak istediğiniz ölçü kadar düz gideceğiz. Onu bilemiyorum ne kadar gideceğinizi. Ben 17 santim gittim. Ben çevirerek yapıyorum, daha rahat ediyorum ama siz çevirmeden de yapabilirsiniz. Yani şu şekilde gelip tekrar bu yönde gidebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde kullanın. Şimdi 4 ilmeğimi istediğim ölçüde gideceğim. Benim çok vaktim olmadığı için zaten burada gördünüz. Ben bu kadar düz gittim. Bu kadar düz gittim. Siz de istediğiniz ölçüde, istediğiniz boyutta gidebilirsiniz. Çok vaktimizi almasın diye ben hazırladım. Şimdi burada nasıl kesildiğini biraz düz gittim. Gördüğünüz gibi. Ve nasıl keseceğimizi, yani şurayı, şu başlangıcımızı yaptık. Geldik ve şurayı nasıl keseceğiz, azaltacağız, orayı göstereceğim ki çok sıkmasın sizi, uzun sürmesin. Şimdi kesişe geçiyoruz. Dörtlü ilmeğimizi ördük. Şimdi kesiyoruz. Keserken ne yapıyorduk? Sıfır dönüyorduk. Orayı kapattık. 3 tane ilmeğim kalacak. 1, 2, 3. Çeviriyorum. Sıfır dönüyorum.
1 2. Bu ikiye düz gideyim bir sıra, birazcık sivrilik oluşsun burada. Bunlar klipsin içinde kalacak. Çok önemli değil. Çeviriyorum. Son bir. Çevirdim ve bitirdim. Kesiyorum. Tabii iğne oyasında düğüm olmazsa olmaz. İlla ki bir yerde düğüm olacak. Çektim. Şuradan kestim. Şimdi bu kenarını nasıl yaprak yaptım onu da anlatacağım. Ben böyle yaptım yaprağı ama siz sarmal da yapabilirsiniz, çapraz da yapabilirsiniz. Şuraya kadar gelip bitirebilirsiniz. Tamamen sizin üreticiliğinize bağlı bu. Ben böyle istedim, bu şekilde yaptım. Siz daha farklı, daha küçük, daha büyük yapabilirsiniz. Bu çok basit bir künye örneği ama çok şık duruyor, güzel duruyor. Şimdi yaprağımın yapışımı anlatacağım. Şu şekilde herhangi bir yere batıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Burada üçgen düğüm kullanacağım. Üçgen düğümde ne yapıyorduk? İp atıyorduk. İpimi attım. Alttan doladım. İp ayarımı verdim. Tekrar attığım ipe değil, ilmeğimin içine batıyorum. Şimdi bir de iki olacak. 2. Tekrar geçtim en başa, üzerine ipimi attım, alttan doladım, çekiyorum. Çekiyorum. Şimdi en başa batıyorum çünkü artırma yapıyorum. 4'e kadar çıkacağım. Fazla çıkmayacağım. Eliniz ki genişse 4'e kadar da çıkabilirsiniz. Battım. 3. 4'e kadar çıkmam yeterli.
3 de olabilir. Siz hani büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Teknik olarak görün. İlmeklerimin içine teker teker batıyorum. Siz bunun kenarına yaprak yapmazsınız. Bir mumlu ip ya da birkaç kat ipinizi yaparsınız. Kuyumcu kafesi, sinek kanadı, herhangi bir model olarak da gidebilirsiniz. O da çok şık durur. Güzel durur. Şimdi ilmeğim 4 tane oldu. Şimdi bunları keseceğim. Keserken ne yapıyorduk? Yine ipimizi al. Şöyle en başa batıyorum. Üzerine ipimi atıyorum. Alttan doluyorum. Çekiyorum. İpimin ayarı önemli. Hep söylüyorum. Çok bol olmayacak, dar olmayacak. Hemen yandaki zürafaya geçtim. Dörtlü işim. Zürafam 4 taneydi. 3 kalacak. 2, son zürafam 3. Başa geçtim. Üzerine ipimi attım. Alttan doladım. Çekiyorum. Hemen yana geçtim. Tekrar yana geçtim. Başa geçtim. Şöyle. Son bir. Son zürafamı yaptım. Ve sivri durması için bir kez daha tepesine batacağım. Şu şekilde sivri durması için bir kere daha tepesine batıyorum. Şöyle bitirdim. Bu şekilde yaprağımız. Dediğim gibi siz sarmal da yapabilirsiniz. Daha farklı da yapabilirsiniz. Bu yaprağı görün istedim. Şuraları keselim, temizleyelim. Yani şu şekilde. Ben buna takım olsun istedim. Kendim böyle tasarladım. Bir tane de küpe yaptım yanına. Şu şekilde hemen şuradan battım. Bunu da göstereyim nasıl yaptığımı. Ve buna tekrar bir şey olsun, takım olsun diye şöyle bir yüzük aparatım var. Bu yüzük aparatımın da içine çiçeklerimden yapıştıracağım şu şekilde. Takım olsun istiyorum. Bunları da göstereceğim. Siz bu şekilde yüzük aparatları da kullanabilirsiniz.
Bu tarz küpeye yaptım ben ama siz daha farklı yapıştırmalı da kullanabilirsiniz. Mıknatıslardan da kullanabilirsiniz. Küçük de kullanabilirsiniz. İstediğiniz aparatı seçebilirsiniz. Burada ben şeyi de göstermek istiyorum. Klipsimi nasıl takacağım onu göstereceğim. Klipslerim var burada künyem için. Şimdi şuna dikkat edeceksiniz. Bu klipsimin düz tarafı. Siz şu kapalı tarafına işinizin ters tarafını getireceksiniz. Yani şu şekilde. Şöyle getirip şuradan şöyle bükeceğiz. Bakın zaten çok basit bir klips. Düz tarafı işimin, künyemin düzüne gelecek. Gördüğünüz gibi. Şu tarafı da yine aynı şekilde klipsimin açık olan tarafı künyemin ters tarafına gelecek. Şu şekilde yine kıstırıyorum. Tekrar büküyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kotlarla yazın cıvıl cıvıl çok hoş bir bileklik oldu. Kolay gelsin. Diğer bölümde görüşmek üzere.